Merhaba sevgili dinleyiciler, Neden Ben'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün biraz daha kendimize döneceğimiz, belki de uzun zamandır kaçtığımız bir konu hakkında konuşacağız. Kendimizi gerçekten kabul etmek ne anlama geliyor? Hepimizin içinde belki en derinlerde hep gizli kalmış bir boşluk var. O boşluk bazen yetersiz hissettiren, bazen ise olduğumuz kişiyi sorgulatan bir yerden çıkıp geliyor. Kendimizi ne kadar seviyoruz ya da sevebiliyor muyuz? Asıl soru bu bence. Kendini kabul etmek kulağa basit gelse de aslında oldukça derin bir süreç. Şimdi gözlerini kapatmanı ve biraz düşünmeni istiyorum. Aynada kendine bakıyorsun ama bu kez tüm dışarıdan gelen yorumlar yok. Kimse sana ne düşünmen, ne hissetmen gerektiğini söylemiyor. Sadece sen varsın. Karşındaki kişi kim ve o kişiyi olduğu gibi seviyor musun? Yoksa sürekli daha fazlasını, daha iyisini mi bekliyorsun? Bu sorular aslında hepimizin içten içe sorduğu ama genellikle cevaplamaktan kaçındığı sorular. Çünkü kendimizi gerçekten kabul etmek bizim sandığımızdan çok daha zor. Hep bir şeyleri değiştirme isteği, bunlar neler olabilir? Dış görünüş olabilir. Ekonomik açıdan bir değişim isteyebiliriz. Ve bu konuda hep bir eksik hissetme durumumuz var. Peki bu hislerin nereden geldiğini hiç düşündünüz mü? Toplumun, çevrenin, hatta en yakınımızdaki insanların beklentileri zamanla bizim kendi beklentilerimize dönüşüyor. Fakat aslında bu beklentiler bizi bizden uzaklaştırıyor. Bir an için o beklentilerden kurtulsak nasıl olurdu? Biraz daha derine inecek olursam, hayatında ne zaman kendini gerçekten yetersiz hissettin? Kendimden örnek verecek olursam ben genelde her şeyi başarabileceğimi düşünen mentalitede gidiyorum. Ya başarırım ya da kendime tecrübe olarak görürüm. Ama gerçekten yetersiz hissettiğim an e, futbol takımındaydı ve dört hafta gibi bir süreçte ne kadroya alındım ne de bir top değdi ayağıma. Ve sonrasında bir anda kadroya gelip bir anda kötüsün dendiğinde bu benim gerçekten yetersiz hissettiğim bir andı. Bunlar sizlerde nasıl bir değişiklik gösterebilir? Belki bir sınavda, belki bir iş yerinde, belki de sosyal çevrenizde. O anlarda içindeki ses sana ne diyordu? Keşke daha iyi olsaydım mı? Yine başaramadım mı? Yoksa neden diğerleri kadar iyi değilim mi? O sesi susturmak istiyorsun, biliyorum. Hepimiz istiyoruz aslında ama belki de o sesi susturmak yerine ona başka bir şekilde bakmayı deneyebiliriz. Yani ne diyorum? Kendini kabul ederek. O içsel eleştirmenle barış yapmaktır. Çünkü o ses seni sürekli yargılıyor gibi gelse de aslında senin savunma mekanizman olabilir. Seni daha iyi olmaya zorlayan, aslında seni korumaya çalışan bir parça bu. Ama işin püf noktası da şu: bu sesin seni ne kadar tanımlamasına izin veriyorsun. Eğer her söylediğine inanırsan kendini yetersiz ve eksik hissetmeye devam edersin. Ancak ona sadece bir ses olarak bakmayı öğrenirsen o zaman özgürleşmeye başlarsın. Şimdi senden bir şey rica ediyorum. Bir an için dur Ve hayatındaki en büyük hatayı düşün. O en zorlandığın, en pişman olduğun anı. O ana geri dönüp kendine ne söylemek isterdin? Belki daha dikkatli olmalıydım ya da keşke böyle yapmasaydım diyebilirsin. Ama bunun ötesinde o anki haline şefkatle yaklaşmayı hiç denedin mi? O zaman elimden gelenin en iyisini yaptım demeyi veya hata yapmak insan olmanın bir parçası. Hepimiz hata yapıyoruz ama önemli olan bu hatalardan ne öğrendiğimiz ve kendimize nasıl yaklaştığımız. Hani daha yeni dedim ya, Ben ya başarırım ya da tecrübe çıkarırım. Başarısız olmak diye bir şey yok. Bu düşüncede olduğunuzda gerçekten çoğu şey değişiyor, emin olabilirsiniz. Yani kendini kabul etmek her şeyden önce kendine karşı nazik olmayı öğrenmektir. Şimdi bir an düşün, hayatındaki küçük başarıları ne kadar takdir ediyorsun? Yoksa onları görmezden gelip sadece büyük hedeflere mi odaklanıyorsun? Bazen küçük adımlar büyük değişimlerin habercisidir. Belki bugün sadece bir şeyleri doğru yapmanın sevincini yaşamak, kendinle barışmak için küçük bir adım olabilir. Yani ne diyorum? Anı yaşa. Bu konuşmanın sonunda sana bir tavsiyem var. Bugünden itibaren kendinle ilgili bir şeyleri kutlamaya başlayabilirsin. Hatta başla. Belki çok küçük bir şey olabilir ama bu bile kendini kabul etme yolunda büyük bir adım olacak, emin olabilirsin. Kendinle ilgili sevdiğin bir şeyi bul ve o şeyin tadını çıkar. Çünkü kendimizi kabul etmek her gün atılan küçük ama anlamlı adımlarla başlar. İçindeki sesi duy, onu tanı ama seni yönlendirmesine izin verme. Unutma, sen olduğun halinle yeterlisin. Kusurların, hataların ve başarılarınla. Tam ve bütünsün. Bu düşünceyi içselleştir ve her sabah aynaya baktığında kendine bunu hatırlat. Çünkü en önemli kabul kendimizi olduğumuz gibi sevmekten geçer. Benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım hoşuna gitmiştir bölüm. Umarım sana bir şeyler katabilmişimdir. Eğer bir eksiğim varsa bana Instagram sayfamdan ulaşmayı unutma. Kendine iyi bak ve hoşça kal.